Değerli takipçiler, Vaillant kombiniz var. Herhangi birisi geldi, yüksek fiyat istedi, az istedi. Ne yapılacak, ne edilecek? Görmüş olduğunuz gibi tüketicimizin sıkıntısı gördüğünüz gibi derken şurayı çekersen takır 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 ses yapıyor. Yani devir daim pompa motoru arızalı. Şimdi iyi izleyin. Ne yapıyorum? Ne ediyorum? Hemen gördünüz. Bakın şimdi yan taraftan sesi bir dinleyin. Yaklaş kardeşim, yaklaş. Bu ses kat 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 fazla ses yapıyor. Şimdi biz bunu sökeceğiz. Suyu kapattım ben. Şimdi bunu değiştirirken öncelikle şunu kendiniz gözünüzle görün birebir. Şu an bunu benim değiştireceğim fiyat değerli tüketiciler üç bin T L değerli tüketiciler. Bu pompa motoru sökülecek. Şuraya Duka marka pompa motorunu takacağım. Takarken de yapacağım işçiliği yerden çek kardeşim, evi göstermek. Gel benimle. Gel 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 gel. Abla abla sen böyle gel, sen böyle gel. Ustamı çekebilirsin, Ebru ustamı. Ebru ustamı çekebilirsin. Bakın şimdi şurayı şöyle kapattık. Şunu şuraya şöyle gel. Bak. Hop. Gördünüz mü? Şimdi ben bunu buradan aldım. Şuraya şöyle güzelce döktüm. Şimdi pompa motorumu sökeceğim. Heh, harika. Gel kardeşim benim. Hızlı bir şekilde. Evet. Bak. Şimdi öncelikle ne yapacağım? Şalterimizi kapattık. Şunu şuradan şöyle keseyim. Kestim. Yaklaş kardeş oraya. Hop, bunu buradan çıkarttık. Bu işlemleri kesinlikle ve kesinlikle kendiniz yapmayın. Hop. Bakın burayı gevşettim. O esnada gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Evet. Orayı gevşettim. Buradan su çıktı. Suya bakın, tesisat olduğu gibi pis, çamurlu. Bunu tekrar oraya koydum. Şimdi adım adım izleyin. Kusura bakmayın değerli vaktinizi bölüyorum ama şimdi Bu pompa motorunun değişmesinin neye faydası var? Petekleri en azından daha güzel bir şekilde ısıtmaya çalışacak. Artı ses olayı ortadan kalkacak. Şimdi bunu buradan çıkarttık. Şunu şuradan attık. Bakın. Gördüğünüz gibi takır tukur olmuş. Bunu ne yapıyoruz? Şuraya koyuyoruz. Şunu aldık. Şuraya şöylece taktık. Evet. Taktık. Şöyle bir şey bir deneyeceğim değerli takipçiler. Bu işlemleri kesinlikle kendiniz yapmayın. Siz kendiniz yapın diye yapmıyorum bu işlemleri. Bilginiz olsun. Sizden ricamız asla bu işlemleri kendiniz yapmayın. Sorduğum soruya sadece cevap verin. Eliniz yoruluyor mu, yorulmuyor mu? Kafa sallayın ya da harika. Yorulmuyor değil mi eliniz? Evet, normalde çok konuşkan bir arkadaşımız ama şu an bakın şimdi iyi izleyin. bir, iki, üç, dört tane taktık. Değerli takipçiler, şunu size kesinlikle gönül rahatlığıyla söylemek istiyorum. Burada gördüğünüz sadece dört tane pompa, dört tane vida sökmekle olmuyor. Ben internetten baktım, pompanın fiyatına bu kadarmış. Doğru değil mi? İnternetten baktın pompanın fiyatına o kadar mı dediler sana? Evet, o kadar dediler. Evdeki benim çoluk çocuk ne yiyecek? Ha? Söylüyorum sana. Ne yiyecek? Zıkkımın dibini mi yiyecek? Hah. Bunu taktık. Şimdi esas film birazdan başlayacak. Yani her şey böyle takmakla olmuyor. Şimdi gördüğünüz gibi üç tane kablo, üç tane kablo burada. Bunu yapmadan önce Fatih Bank ne yapacak şimdi? İyi izleyin. Pompa motorunu istediğin kadar oraya sıkı tak. Eğer şu işlemi yapamadıktan sonra senin kombin hiçbir işe yaramaz. Şimdi ben şuradan sandalyemi aldım. Hoppala çık. Şu saati çıkarttık. Şuraya koyduk. Şunu da şuraya attık.
Şimdi değerli takipçiler çok iyi izleyin. Şimdi ben buradan şöyle yaptığım zaman Ebru Hanım! Ebru Hanım! Banyoyu bir kontrol eder misiniz? Bakın ben buradan basınca Ebru Hanım oradan ne yapacak? Siz banyoya bir gidin, bir yerden götürün.
Çekiş.
Bas deyince basacağım.
Kapatıyorum bir saniye. Gönderebilirsin.
Geliyor mu?
Evet.
Durdurayım mı?
Devam.
Devam diyor.
Ta- bir saniye.
Gelsin mi?
Tankımızın patlak olma ihtimali yüksek.
Bir basalım. Boş ver. Onu da müşteriye belli etme, çaktırma.
Gönder.
Nedir?
Devam et.
Devam et diyor.
Evet, az önce hava gelince ben tank patlak diye korkmuştum ama kesti.
Burası dolmaya başladı. Nedir durum?
Kesildi su.
Kesildi diyor.
Tamam, harika. Öylece kalsın. Gel.
Tamam. Bir ara bir hava geldi de ben o yüzden korktum.
Değerli takipçiler, şunu söylemekte fayda var. Kombinize, genleşme tankına hava basıldığı zaman tesisattaki su boşaltılıp tekrar doldurduğu zaman müşterinin yüzde doksan dokuz şikayeti ne olabiliyor Ebru? Siz yaptıktan sonra Barbie düşüyor.
Bar düşüyor.
Bu da genleşme tankınızın patlak olmasının sebebidir. Bilginiz olsun. Onun için ne olacak Ebru Hanım?
Genleşme tankınız yüzde bin beş yüz değişmek zorunda kalacak. Haberiniz olsun. Ben şimdi burada tüketicimiz diyor ki kombimiz takır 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 ses yapmaya başladı. Şimdi özellikle size de şunu söylemek istiyorum. Bakın böyle yakından da çekebilirsiniz. Harika bir şu an yarım yamalak bir montaj yapıyoruz. Devirdaim pompa motorumuzun kablo uçlarını bağladık. Şimdi birazdan e, akla hayale gelmeyecek bir işlem yapacağım. Ondan sonra siz bunu izleyeceksiniz. Dediğimiz gibi şu an devirdaim pompa motor takış fiyatımız bugünün tarihiyle itibariyle yukarı aşağı çıkıp oynayabilir. üç bin T L bilginiz olsun değerli takipçiler. üç bin T L yani şunu unutun. E, internete baktım ben. Gerçekten Fatih Bey ya internete Kur'an çarpsın, Allah belamı versin. Yemin bile ediyorum internete baktım. Yani parça fiyatı bin lira bin iki yüz lira yani. Siz dört tane vidayı sökmeye utanmıyor musunuz? O zaman arızayı tespit et. Al kendin dört tane vidayı sök tak. Sökerim takarım tabi lan. Şimdi sen ne iş yapıyorsun bu videoyu izleyen? Bu. Patronun sana seni işten kovsa zaten bir işe yaramıyorsun. dört tane dört sefer gidip geliyorsun ayda otuz sefer. Onun sana vermiyor. Ay yürü git lan! Demez mi sana patronun? Ya da maaşından bir elli T L kesse patronun. Ne yaparsın? Patronun maaşından elli T L kesse ne yaparsın? Ne alakası var la kardeş? Şimdi bazısı diyecek ki patronumun ağzına sıçarım. Belki öyle bir diyeceksin. Doğru. Ben çünkü şu an videoyu çekenin içini biliyorum. Aynısını der. E peki senin maaşının cebinden elli lira kesilirken e benim paramın kesileceği zaman niye? O benim umurumda olmaz. O benim umurumda olmaz. Şimdi bakın size ne anlatacağım, dinleyin.
Hocam da ben en çok bağırdım.
Ablacığım sessiz ama burada film çekiyoruz abla.
Sessiz diyorsunuz ama sizin en çok sizin sesiniz çıkıyor Fatih Bey.
Biraz gerçek bir tipi bu.
Yani lütfen siz sessiz olun. Bağırmayın.
Şuradan alır mısın?
Komşular var.
Şuradan alır mısın karşıdan?
Bebek uyuyor.
Ne?
<laughs> Bebek uyuyor.
Şimdi değerli tüketiciler, Ebru Hanım'la böyle beraber bizi gerçekten çalışırken çekmeniz gerçekten bizi onur etti. Evet, şimdi bakın. Şunu şuradan alıyoruz, atıyoruz. Şunu şuradan aldık, attık. Şunu şuradan şöyle aldık, attık. Şimdi hareketlerin en güzeline gel. Petekleriniz ısınmıyor muydu abla?
Evet.
Kaç yıldan beri ısınmıyor?
Ya iki üç gündür.
Bakın şimdi değerli takipçiler.
Tüketicimizin evindeki peteğinin ısınmamasının sebebini gördünüz. Şu an bu resmen pislik içinde. Şimdi çok iyi bakın. Bu tüketicimiz kesinlikle tesisat temizliği yaptırması şart. Ben şimdi size şuradan aşağıdan alalım. Bakın şimdi iyi izleyin. Şimdi müşterimiz ve videoyu çekenler bu pisliği görünce benim taklitimin aynısını yapacaksınız. Abo! Bak şimdi gel.
Abo.
Hadi.
Abo.
Hadi kızım abo. Evet. Bakın. Şimdi peteklerimiz, ben size şöyle söylüyorum. Bakın. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Eski kombilerde şunu hiçbir zaman unutmayın. Ebru Hanım, şu filtre yerinde olduğu zaman dahi, burada bir dipnot, birilerine laf sokacağız. Bu filtre burada olduğu zaman, olan filtreli evlere gittiğimiz zaman da yüzde yüz plakalı eşanjör değişiyor mu değişmiyor mu?
Tıka, değişiyor, tıkanmış olabiliyor, kireçlenmiş olabiliyor.
Şu filtre olduğu halde.
Evet.
Şimdi laf sokacağım size. Geçen ben kendi evimin kombisini, benim evi biliyorsunuz buradan yaklaşık dokuz yüz kilometre ötede. Filtreyi iptal ettin be gerizekalı mal çocuk. Tesisatta bu sefer o plakalı eşanjör tıkanmayacak mı dediler bana. Doğru mu Ebru Usta? E bu varken zaten filtre, bu plakalı eşanjör tıkanıyor mu tıkanmıyor mu?
Evet. Tıkanabiliyor.
Filtre olduğu halde.
Evet.
Ben diyorum ki yeni bir akım çıkarttım. Tesisat temizliğini güzelce haysiyetli, karakterli bir adama yaptırın. Benim gibi tesisat temizliği yapan bir adama. Tesisatın içinden dışından giden gelen bütün boruları alt üst bütün tesisat filtrelerini güzelce temizleyin. Sonra bu filtreyi şöyle yapın.
Peki bir soru soruyorum. Buradaki tesisatımızı temizlemedik.
Oraya çekeceğim. Ha.
Neden filtreyi iptal ettin?
Nasıl?
Şimdi tesisatı temizledikten sonra iptal ediyorum dediniz ya.
Ha.
E buradaki tesisat şu anda kirli, temizlemedik. Niye iptal ettik?
Müşteri benim çünkü akrabam. Çünkü bu plakalı bu kombi kaç senelik ortalama? on beş senelik.
on beş.
Şu an tesisatta zaten çamur var. Lan battı balık yan gider çalışır.
Ben bunun cevabını biliyorum da soracaklar diye sordum aynısını.
Ha, tamam. Evet. Şimdi ben müşteriye sordum. <laughs> Abla sizin filtreyi iptal ettik biliyor musun? Siz zaten bu şekil kombi ölmüş, kullanabildiğiniz kadar kullanın. Oldu mu abla?
Olur.
Bak hala filtreye bir bakıyor. Sok sok bir kameranın önüne sok bir filtreyi.
Tesisatınızı güzelce ne temizledikten sonra şimdi o tesisattaki çamurlu su plakalı eşanjörün içine girecek, oradan oraya çıkacak, oradan oraya çıkacak. Ölme eşeğim ölme. Ben evimdeki tesisatı siz gördüğünüz gibi bak e, filtre te temizliği, tesisat temizliğini güzelce ne yaptırdım. Yani e, tesisatımın da bağlantılarını alttan giriş, alttan çıkış yaptırdım. En fazla şu an benim belki plakalı eşanjörüm belki beş yıl on yıl sonra. Şu plakalı eşanjörün değişim fiyatı da üç dört bin lira civarında mıdır Ebru Usta? üç dört bin lira. Şimdi bakın banyomuzu kapatalım.
Ben kapatayım gel.
Bakın şimdi. Burayı da şimdi kapattım. Şimdi bu tüketici bana dua mı edecek sizce? Beddua mı? Kapattım. Şurayı şöyle açtım. Bak gördünüz mü? Düğmeler falan. Allah'a emanet. Ha. Bakın şimdi. İbreye gelin. Yakınlaştıralım ibreye. İbre yavaş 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 kendine geliyor. Şimdi bu tüketicimiz biz bu kombi yapıp gittikten sonra daha eve gitmeden telefon açacak. Üst komşumdan şikayet geldi diyecek. Niye? Yerler alev gibi oldu. Yani biz komşusunu ısıtacağız. Yaptık. Tamam. Şalterimizi açtık. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Şimdi bir şöyle bir culok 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 bir diyecek. Bakın şimdi izleyin. Heh. Şöyle açayım mı? Pompaya bak. Bundan sonra kombiniz böyle sesli çalışacak. İşinize bir geliyorsa abla.
Biraz.
Razıyız. Siz? Evet, şu an videoyu çeken Ahmet abinin bir gözlüğünü alacağım. Evet. Şimdi bakın. Bu şu an içinde tüketicimiz bize şu cümleyi kullanıyordu. Abi biz yemin ediyorum önceden burada yakınca çok güzel ısınıyorduk. Şimdi bu gerizekalı, gerizekalı kombi, gerizekalı, gerizekalıyı burada yakıyordu kombi, vallahi ısınmıyordu. Şimdi artık eskisi gibi gayet güzel ısınacaklar. Şimdi açtım, gayet güzel. İnşallah bir sıkıntı olmazsa dört dörtlük ısınacaklar değerli takipçiler. Dediğimiz gibi de değerli tüketiciler, sizden ricamız, Ebru'cum sen şunu Hakan abiye tak.
Tak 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 gözüne kız. Allah Allah. Tak, zaten kamerayı göremiyor. Bir de video çektiriyoruz ona. Yanlışlıkla şurayı çek dediğimiz öbür tarafı çeker. Hani ben buradayım ya, kamerayı oraya tutar. Heh. Evet. Ablacığım şu an kombiniz yanıyor. O ses var mı?
Sesi de kesildi tamamen.
üç bin lirayı bana ver, benim de sesim kesilir.
Hemen bir.
Şu an çok güzel oldu.
Çok sessiz, sessiz çalışıyordu kombi.
Silahım nerede Ebru?
Silah.
Tabancam.
Lazer mi?
Hı hı, tabancam. Ah, değerli takipçiler, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yerimiz Ankara Eryaman'da. Evimizin nerede olduğu belli değil. Çevremiz çok geniş olduğu için her türlü akrabalarda kalabiliyoruz. Şimdi birazdan size petekleri de bir göstereceğiz. Şimdi bakın, kombimizin alevine bir bakın bir. Ama bakın derken oradan bir göremez ki.
Ya kameramanını ararsın.
Şurada. Az daha yaklaş, az daha. Evet, az daha.
Ay.
Şu an çok az bir şey bir yanıyor. Birazdan alev şöyle bir yükselecek. Hatta ben size onu şöyle bir göstereyim. Kameramanım daha aklı bir karış havada. Evet. Onun eli bir yorulmuştur ama Allah razı olsun, on dokuz dakika. Şimdi şey diyecek. Ebru abla la. Allah'ıma dinimi, Allah sana sabır versin la. Kollarım bundan şişti. Şimdi bakın, birazdan kombimiz yüksek modülasyona geçecek. Alev boyu yükselecek. Şu an modülasyon yapmadı. Birazdan böyle hop diye yandığı zaman, birazdan şimdi size salondaki o peteğin önünü göstereceğim. Orada bize çay ve püsküfit almışlar. Püsküfit. Püsküfit. Fit. Heh. Dediğim çıktı mı? Bir anda alev yükseldi değil mi? Harika. Şimdi lazer tabancamızla pahalı olan salona giriyoruz. Gelin Ebru Hanım. Evet. Şuradan şöyle başlıyoruz. Şunu şuraya şöyle koyduk. Bir taraf yukarıda, bir taraf aşağıda. Evet, şu. Bakın değerli takipçiler. Yine bir yanlış bir seçim. Harika. Petek buradan giriyor. Bakın kırk dört. Şu an bakın kırk beş. Bakın çatır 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 yükseliyor ısı. kırk dört, kırk beş yükseliyor.
Bakın çapraz bağlantı. Burası yukarıda, petek uzun. Burası da aşağıda. Ve bu tüketicimiz sürekli de şu cümleyi kullanıyor. Fatih'cim bizim burası gerçekten buz gibi oluyor diyor. otuz dört derece bakın yirmi dokuz. Size dediğim olay bu işte. yirmi dokuz yirmi sekiz civarlarında. Buralar hep buz gibi kalır. Ben şimdi tüketiciye diyeceğim ki bu boruyu buradan kes, şuraya bağla. Alttan girsin, alttan çıksın. Bak canavar gibi ısınmaya başladı. elli derece. Tertemiz pırıl pırıl işimizi yaptık. Tüketicimizin bu kuşunu görün. Öt lan. Evet.
Tamam.
Ne yaptın usta?
Orada şey böcekler var ya, onlar için.
Şu an kombimiz gayet güzel ısındı. Evet. Şöyle size şuraya basın basın dediğimiz zaman, şu yuvarlağa basın basın dediğim zaman bir kapak fotoğrafı alacağım da. Ebru Ustam'la beraber. Ebru Ustam siz de şöyle bir buyurun. Bu kapak bir fotoğraf olacak. Şu, şuradan şöyle siz de bir yalandan tornavida elinize şöyle tutarsanız siz de oraya. Aman saçların yanmasın. Şöyle bakıyoruz. Oraya sürekli bir basın. Bastınız değil mi? Tık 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 oraya bir basın. Ha, tamam şu an çekti. Bastınız değil mi? Harika. Ebru'cum bu videoyu sen kapatabilirsin. beş saniye içinde kombimizi yaptık.
Kombimiz hazır. Sesini kestik. Isınmaya devam ediyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.